Hanım abla sabahlan burayı sürdü. Oraları sürdü, böyle baştan başa sürdü. Maşallah. Şimdi de Fatma ablanın bağını sürecekler. Bir ben de onları çekim yapacağım.
Gideceğiz mi? Acele ileriden hani ondan ödeyeceğiz.
Ha maşallah size ya. Hanım abla dekerlen çıkarmak zorunda mısın?
Tabii. Tekerinden mi süreceğim? Ay Ülker senden. Tekerinden sür.
Bir de yenge abla diyorum bana sür diyorum bak.
Bu kıyı ters mi bu?
Çapa.
Ah Fatma ablam, erkekler çalışamayınca kadınlara düşüyor iş.
Su kıyat erkek.
Ya biz ikimiz gaydeyeze gelini. Amcam yine ayakta. Allah razı olsun.
O yine dün getirdi ya.
O
Dün getirdi bunu.
arabayla getirdi de.
Hanım abla, Ahmet dayılan işi bağını da mı sen sürdün?
Şeyden hani yıkacağız mı?
Her yerini.
Sürdüm ya sabah.
Sabah beri ha?
Aa, öteki ama sürdü de.
Hmm.
Öteki abla dedi edemedim dedi. Ters koşmuyor.
Ters olmaz benim bir daha bir daha.
Bak bizim gibi ters de kalsın batmıyor.
Öyle bakmıyor.
Batmıyor.
Hemen erkinde tutsa.
Sizin motor küçük, bizim motoru çağırasın var. Kadın yapsın.
Koca motoru ben dedim. Bunu aldık ya yeniden.
Yardım edivereceğim bir buradan tutuverir mi?
Aa!
Ha. Ha? Ha, oradan mı?
Sen çek bizi, iki kadın uğraşıyor de.
<laughs> Çekiyorum Fatma abla daha maşallah hani ediyorum.
Demin belimde
Elden ayaktan düşünce kalır. Hepimizin kalacağı abla.
Hepimizin varcı ülke, herkesin bak.
Kimin kalmadı? Bir bak bakalım bu yok.
Evet, evet.
Buna da kimin kalmadı?
Aa, sabah Cemile yenge yola doğru gidiyor. İşi Zeynal'ı bulmuş. Bağı çapalatacağım Fatma'mız da bırakamıyoruz da. Üzümün şeysi yeniyor. Hı. Canın içeride oldu mu duramıyorum ülke, duramıyorum.
Ama bu malı nasıl yok edeceksin?
Evet öyle.
Buna bak.
Hadi gel bakalım bir kiraz al elinkinden.
Alamıyor.
Alamıyorsun işte, varamıyorsun.
Abla varamıyorsun, varamıyorsun.
Varamıyorum.
Benim ablalardan topladım, senden topladım.
Evet. Sana dedim ben bak kaşıyordun eriyorsun. Hani ha, bu yıl yok, kim yiyecek? Kana nerede bulacağız?
Yok doldu değil mi abla?
olduğu zaman sen de yiyorsun ben de
Evet.
Vurdu.
yiyordum.
Ha.
Oldu mu sen de yiyorsun ben de yiyorum.
Tabii.
Ceviz olsun her şeyi yiyorduk.
Evet. Ko. Halim abla. Ha, şimdi böyle mi kaldıracağız?
Şimdi bir de burayı kaldıracağız.
Şimdi öyle kaldır.
Dur dur.
Dur sen o.
Dur.
Tutup ötekiyle bastırın mı abla?
Ha. Ha, bastırma çok kırdırırsın sapını. O kadar da değil.
Ha, tamam ben ellemiyorum aman bir şey olur da.
Bir şey olmaz.
Olmaz olmaz.
Sen ben belimi dayayıverdim ora.
Ya.
İşe tanım kazık et buna öyle diyor Nurlat dayı.
Yok ya belimi.
Babam işi evet gazı vardı hel çapa.
Gazı var da.
Sizin küçük böyle olsa ben ne var?
Onu yere dayayıverdim ben.
Bozuldu abla ya. Tarlayı işe sürdük ya böyle otlarla zorlatmışız.
E ya dedim hanım varsa dedim dün motorun sesini buralarda duydum ben.
Dün tarla orayı sürdüm.
Gelemedim.
Bıraktım burada.
Bakalım dedim hanım oğladıysa dedim dayına. Bir dedim işe eden dedim. Of, halimi arz eden dedim. Olu solu olmazsa çapayla gayı.
Taktım da gidiyordum eve. Bunlar dedim ben giden eve getirsin gelsin.
Ya.
Ben buradan çeviremeyeceğim hinci.
Şimdi sen hanımla biz orada bağdayken bir daha çekersin.
Çekeceksin çekeceksin. Çekeceksin. Şöyle diyorum ben. Bizden sonra da bu bağlar kurumasa ama kurudu.
Evet.
İşe gittim gayarasına da. O dedemin bağından.
Aha.
Bir Nesli annem kalmış.
Neslihan abla varmış gelmiş işte.
Ha.
Başka bir şey alacağız mı hani?
Yok yok.
Bunlar durak olsun gay burada.
Hadi sağ ol.
Burada
Hadi bakalım hadi çalıştır.
Çalıştır da sen.
kapıyı orayı açak
Ben orayı açıp.
Açak o buyu. Ha. Süre süre mi gideceğiz yolu?
Süre süre gideceğiz.
Ha.
Çalıştıran buyu da süre süre gitmeyeceğiz. Boş alacağız.
Poşta götüreceğiz. Abla siz bunu yeni mi aldınız?
Geçen sene. Allah.
Allah Allah. Bir de yürüyüver de bize ze.
Bir de çalışmayı verirse.
Allah korusun. Bizimki bozuk. Hadi çalıştır hadi.
Bir şey yaptım hafiften.
Ha.
Onun kurusu gelse öyle süre.
Evden de böyle getir. Niye kasa motor getiriyorsun?
O zaman yola doğru kalkın diye.
Ha.
Gidelim ben.
Ha tamam. Şimdi şuradaki bağ sürülecek.
Ha, bunu kaynım dikmiş, benim kayın dikmiş bak.
Kaç senede? 60 yıllık.
60 yıllık kaynım dikmiş. Bunlar sağ olsun, yine Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ama bundan sonra hiçbirini yetiştiremeyiz bunu.
İklim de müsaade etmiyor zaten.
Oturmayacaktım, oluverecektim.
5 dakika otur gay, kocan da geldi bak.
5 dakika oturuver öyle.
Süleyman dayı da geldi, otur.
Gidebileydim
Süleyman dayı gidiyordu, dekerlerini takmış.
Gidiyor amca.
Takmış dekeri falan. Fatma abla gelince yazık dekeri söktü.
Kapıdan çıkar.
Dayanamadı bana gayı. Yavladım emme. Amcam dedim olsa dedim sök takkar de dedim.
Kora çıkardım kapıyı.
Amcam olsa
Çıkardı sonra.
Orada taktım
sürüverirdi diyor.
Çayın videoda da çay içiyormuş, ben de vardım.
çapasını. Eve gidiyordum bağırdı. Hadi.
Vallahi dedim sürce senim dedim.
Eve.
Hayır bak çay içme.
Ha.
Kurtuluş yok, ben nasıl çapalayayım taş gibi dedim.
Süleyman dayı bu sene çay da olsa girmiyor zorla dedim.
Çay içmesen yine.
Bak geliyorum geçiyorum.
Ben emme görmüyorum sizi, ben gözüm.
Selam vermiyorsun dedim.
İşe
Bir durum mu var, çay var dedim.
Görmüyor, görmüyor.
sarkaçın ılı unlemese ben yine görmüyorum ki.
Zorla getirdik, girmiyor.
Ya hani bizim önceki kafalar kalmadı bizde hiç kafaya.
Yo gözüm görmüyor, anlamıyorum. Kör ses geliyordu, ben onunla yukarıda motor var.
Hastalık bunlar adam ne yapıyor ıhtı ya.
Hı hı.
O şeylik bizden geçti gayet.
Şahin'e getirteceğini bilsem motorun gelemeyecektim. Gelmeyecektim. Şart olsun bittim gelese de ben yürüyemiyorum ya.
Ben koştum oraya çıkardıydım.
Ya amca vallahi görüyor, görüyor kaldı diye zaman
Görünmüyor ki.
Yürünme.
görüyemiyor, edemiyor.
İnce cesaret edemedim.
Vallahi bu ıhtın mı?
Bindim üstüne orada.
Yok onu geçeceğim ben ya amacım.
Ya. Buradan dönemem diye korkuma binin.
Korkma hanım burada o kadar sürüyorsun sen ya.
Sürüyorsun oraya kadar çıkardım.
Sürmek farklı, üstünde götürmek.
Üstünde götürmek biri atıyorlar. Onu elindekini koy vermen olsa ağır ağır at.
Hemen ince cesaretlendiydim. Bu yemeği ince koştum mu git götüreceğim.
Hızlı gitmedin olsa. Bak ne diyorsun? Durgur veriyorsun orayı. Beni öğretmedim, öğrenmedim amca çok peş.
Daha koşaydım götürme niyetlendim.
Arabayla geleceğim dedim. Arabayı kim götürecek?
Evet.
Ağır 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 ağır. Ama bittim belim başım.
Vallahi ne zamandır amca?
Ben oraya yarım saat, bir saatte dokuz.
Bu dedim her iş kendine düştü dedim. Biliyorsun zor olduğunu, sen de hastasın diyemedim diyemedim. Vallahi gay dedim kaldı benim dedim. Mehmet geri yeri sürdenme dedim de diplen dedim. Yarın ne dengeleyin dedim. Ağlama vurverdi. 3 senedir dedim adam sürüyor, kesiyor.
İki iyi tek getirmişim vallahi.
Amcam kaldı dedim.
Orada çay içme eve bulduydum ben çok damadıydım eve.
Çevirdim kaynıydı.
Çevirdi gay sürüve dedi. Bizim motor da istop etti tamam gali.
Allah razı olsun amca ikinize de. Allah'ım sana da şifalar versin.
Çapalan taktım. İşeyden de çıkardıydım demir kapıdan dışa.
Ne eden amca ne?
Söktüm dekerini taktım. Demir kapıdan da boşaldım çıkardım.
Aha bak görüyor
Sen bak ögen hani.
Çalıştırdıydım. Çalıştıra çalıştıra oraya kadar getirdim. Demir kapıyı kapadım, istop ettim.
Ya.
Bu cesaret etme bu dedi. <laughs>
Vallahi alış bak bu düz yollarda ağır ağır
O ne ederim ben ya.
ağır ağır iş et.
İnci bakınca niyetim koşup götürmeydi gayet.
Ya.
Bağı da sürmüş.
musun? Önemli değil galiba arabayla getirip götürüyoruz ya.
Arabanın ardına takıyoruz diye rahat oluyor o zaman.
Ha.
Yok, bura boyundan getirdik diye.
İyi Allah razı olsun hepinizden de. Vallahi iyi oldu bu şey.
Ben onu
Hemen dön bir kat geç orayı dön bir kat geçmem ben de.
emme bir kat tifti o zaman çümler yine yarın
Ayak orada yok, kalıyor.
Ben sen dedim gibi olmayınca ben edemiyorum öyle.
Kalır öyle.
Ben boşa illa bir şeysi sürülmüşten götürmeyince sonra
İyi sağ ol. Ben diplerini gayet giderim. Allah razı olsun.
Abi ya.
ben edemiyorum öyle. Niye dersin ki?
Senin hinci görmüyorum amca ağırmıyor.
Yürümüyor ya. Azıcık gittin mi sürünü veriyor.
O kay boşalıyor, şey oluyor.
Allah. Şey işte amca o.
Damarlar fazla.
Çok şükür kendi işini görüyorsun. Çok şükür.
Görüyor canım o. Ben valla ben
Vallahi yürü amca bu şey oldu mu?
Yürüsem, yürüyebilsem.
Kapıya geldi amca attı. Basmıyor diyor. Ben ne diyeyim diyor. Basmıyor diyor.
basmadım bas.
Ya bu da ince ben azıcık yürüyüp gittim
Kuruluk gibi.
Ya bu niye?
mi? Mesela şey bu kadar gittim bir 10 metre, ondan sonra baş parmaklar dayanma dikiliyor.
Ve boşta kalıyor gaz. O damar çalışmıyor ya.
Doktor ne diyor o öyle dayanmasına?
Felç kay.
Ya daha yeni gittik, hiçbir şey değil.
Daha bir şey demiyor ya.
Doktor kızım hiçbir şey. Adam sana hap veriyor, değiştiriyor. İleri gideceksin. İleri öyle olacak. Aslı yok.
Ya felçin akıl var, mantık var.
Geri geri gidiyor.
Felç o zamanlar durgun, uyuşuk.
Evet, durgun.
Ya bana dedi zaten kalır dedi ya, parmaklarda dedi kalır, hiç kalmasa bu parmaklardan dedi, ayaklarda kalır dedi.
Sen parmaklarında eli yine çalışıyor, elinde de çok kalıyor dedi. Elinde kalmadı. Ayağımın parmağında kaldı.
Hemen öyle yap dayı. Hemen öyle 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 yap.
Bunu yap ya sen hava.
O ikisinde kalıyor, geri yanı vücut.
Sen hayatına şükret amca.
Şükür öyle durma salla. Kuru.
Öyle.
Ayak kadar yürüdüğüne şükret vallahi ben.
Öyle arabayla gider gelirsin.
Kendi işini, kendi suyunu içebiliyorsun, lavaboya gidebiliyorsun.
Evet. Evet.
Ha, ona şükür et dayı.
Bak.
Ben bu hastayı vallahi hastayım demedim.
Ramazan bayramından beri ele anlaştan şöyle böyle. Çok zor. Sen kendi işin kendin görüyorsun. Ona şükür et amca.
Şu.
Ben vallahi ben hiç hasta gibi gelmiyor bile diyorum.
Yapacak bir şey yok.
Ben keyif hiç kendin gavzadın mı?
Evet.
Eskiden daha tutuyordum.
Ama hasta sayılmaz dayım. Buraya kadar gelen insan.
Hasta sayılır. Bu ben de şeyini.
Evet.
Ben seni hasta saymıyorum, hiç boşuna diyorum.
Amcam vallahi şükür et buna.
Şeye vardık ya, ilk yoğun bakıma vardık.
He.
Acile vardık.
Acile varınca acile. Adam bir şey yok bunda dedi. Film çektirtti. Ben yürümüyorum. El arabasından götürüyorlar.
Eve götür yolladı.
Eve gittik.
O geriletti bizi.
Evde yattık. Bülent'in evinde yatma dedim daha da.
Yapmadı.
Ufak sökmeye mi gittim? Ne ettim ben?
Saat 2.30'du.
Tuvalette orada bir daha yıkıldım. Orada kalkamadım galiba.
Evet.
O da yeniledi. O da hastanede serevonda kılsa yine
Yenilemiş.
Buna dedim arabayı satsın ha, evi satsın ha.
bir kat kalktılar.
Nereye götürürse götürün ben dedim. Böyle olmaz bu dedim.
Evet.
Sabahla uşağı bulduk ama bulsan da galiba biz orada gittik.
Seninki amca felç. Bizimki işte Parkinson hastalığı da söküyordu. Geri
Hepsi bir değil canım.
Ya değişik.
geri geri gidiyordu. Adam
Seninkinden onunku çok farklı. Seninkine pırtatıyor durduk yerde, onunku hastalık.
tabii. Öyle evet. Onun hasta.
Hastalığım.
Yapacak hiçbir şey yok amca. Alnımıza ne yazıldıysa çekeceğiz, çare yok.
Sizde ne yaparım yok da.
Bizden de yok. Ben hemen bir saat
O dedim oralarda garık mırık ederdir dedim.
Allah razı olsun amca vallahi.
etmeyecektim. Tahta böyle acık dedim.
Sade dedim diplerini eden dedim.
Eden sürdüm orayı yaptım.
Yaşar da gelmedi.
Uyu.
Ya Yaşar gelmedi, ben evdeyken gelmediydi.
Ham insan yorulu.
Kendi sürme yok o.
Motoruna.
Motorcu buldu koca motoruna.
Motoruna. <laughs>
Ha, ben de kendi çapayla sürmüşsün.
O kendi eli motoru.
Aziz Allah Celle Celaluhu.
Allah razı olsun vallahi. 3 senedir 4 senedir bundan sür veriyor Dülke. Allah razı olsun yine.
Ay, sürüyordu adam, çalışıyordu birden.
O dün motoru duydum ben. Yüreğim dayanmıyor dedim. Her şey hanım tutuyor da dedim. Amcam da hasta. Bak bak benim hasta var sen diyorsun diye diyemiyorsun. Bakalım o da oturuyormuş. Ne diyorsun dedim. Motorun sesi geliyordu dün <laughs> dedim.
Benim.
Sürdüm ne dedi gidiyorsun dedi.
Eve gidiyorum gayrı.
Hanım otur dedim. O da vallahi dönem dedim. Benim bağı sürem dedim.
Ben dedim çapayını koştum deker taktım.
Ben dedim kimseye diyemeyeceğim de çapılayamayacağım dayın bağırıyor dedim hasta dedim.
Sabahtan olsa buradan geçecek.
Şahin deyiverdi.
Kalmasın. Ha?
Onu dedi bağ sürme ettiler dedi. İyi dedim ben de.
Geri döndük gayrı.
Allah razı olsun amca. Niye den gay hele dönmeyeceksin hu bu demedi hani.
İyi gelmişsin sen bugün valla.
Ya dön.
Ha?
Bugün iyi gelmişsin buradayken.
Buradan gitsem gelmezdim geri geri.
Gübre atan da dedim. Dedim ona diplen olsun eden huguyla ne bakma dedim. Onun dibine den cevizin dibine den giderin dedim. Yarın eden dedim. Baktım o da gay ne eden o da Allah razı olsun dönüverdi hepinize de. Ne edeceksin?
Dönmeyecektim de. Hadi döndüm yine. Cesaret edemedim. <laughs> Değil mi?
Ne diyor?
Hem teyzem on hem o da akraba.
Dönmeyecektim de cesaret edemedim. Hadi dedim.
Ne için amcam gay bana acıdığına bir şey diyemiyor ne etsin.
Muhtaç.
İş yapmasan babasın sürüvereceksin galiba.
<laughs> Gördün mü?
Geçen diyecektim de. Deme dedim ben edemeyeceğim. O sırada bir halim yoktu.
Gelip geçerken baka baka gidiyorsun.
Ya
Sürüleceği dille canım.
Sürülecek.
ne etsin yine herif.
Geçen bu bana dedi ben vallahi edecek durumum yok dedim.
Geçen dedim ona ben iş yok benim ağır ağır dedim.
Allah razı olsun amca
Bağlan git ben dedim.
Bak.
ezan dokunuyor bak.
Bak işte efendinkini de hiç atlamıyordum ben.
İster iyiydin, ister iyiydin, ister kötü den.
Onu da sürüp geçiverdim. Dursun öğretmesi.
Yoğudunuz siz o zaman o sırada.
Ha, bir daha edeceğin de bak Fatma abla, bir daha ekmeği edeceğin de bir gün önceden ne haberim
Bir daha kalkınca ben durmasam olacaktım.
Burada olsun.
olursa gelir gelir
Kaç.
Evet.
yoklarım ama. Fatma ablanın bağının sürümü bitti. Eline koluna sağlık hanım abla.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Fatma ablanın bağını da sürüverdin. Çok şükür bin şükür.
Amcama borcum ne dedi ödeyemezsin sen benden.
Doğru.
Ödeyemezsin.
Ya ufak parayı bir şeye de geçmiyor. Senin vereceğin para ne gerek? Buraya.
Parası sürüvermişler sana gay hediye.
Zaten her şey hiç para almadık ki.
Allah razı olsun. Her sene sür veriyorlar. Elinize kolunuza sağlık. Allah bin kere razı olsun sizden.
Her şey para mı olacak?
Allah civarımıza çoluğumuza
Para dediğin ne ya?
Yine
Para.
acık vermesin kimseninkini.
hatırımız sayılıyormuş. Allah razı olsun, sağ olun.
Onu geçen bu dedi de kuruyorsun.
Dedim de o, sürem dedim de o, kalmasın dedim de o.
Bu vallahi ferim yok ince dedim. Söz veremeyeceğim dedim.
Sağ ol. Yine sana nasip oldu. Allah razı olsun.
Yine bana nasip ama bugün o kadar değil ayaklarım. O sırada bekledim bunun dediği sırada.
İyi, iyi. Ya yorgun olursun. O da tel arıyormuş hani.
Bilmiyorum tarlanın içinde takıldı.
Bir şey buradan kaplı gibi vardı ya.
Ah.
Ben onun kesmişmiş götürdüm acığını.
Şey verir mi?
Koçtan mıydı? Kimin de öyle
He?
Ya.
odan gelen.
O şeyini getir verir mi?
Ah, aldım.
Çapalan orada dolanmış otlar temizliyor galiba onları.
Ya onun çapalar değişecek galiba aldı ya.
Bunun çapaları tak ya.
Ha, tutalım.
Ayakınca dursun.
Nasıl değiştiriyorsunuz onu dayı?
Bunlar da yenisini takacak.
Onlar yeniden bunu çıkarıyor, yeniden alıyor.
Bunlar vidalarından çıkarıyorum, yeniden takıyorum bırak.
Bu elin koyuyor, koy.
Tutarım ben amcaya, bırak.
Koyuyorsa elin koyuyor onu.
Bu eve yere koydum ben dün sabahla öyle ettim.
Koy, koy öyle ha. Dursun dursun gitsin öyle.
Yere dayayıverdim.
Koymayayım amca, koymayayım.
Ama şey olmaz işte acele etme.
Bir şey ama dayadım ben onu sabahla öyle ettim.
Öyle ettim de her
Öyle yere dayay dayay.
Olmadı mı daha orada dayanıyor ya.
dayanıyor, bizimki de öyle oluyordu.
Ufalmış galiba bunlar.
Çapalar falan.
Aldım yenisini de.
Çapayı mı yeni alıyorsun? Bu biletme şansımız yok mu dayı?
Bizim de yıkaldıydı da.
Yok da
Biletme şansın, biletme çapayı yok.
Aa, onu değiştiriyorsun onu gay.
Ufak galiba da şeyim aralarında kalıyor.
İlle değmiyor, birbirine kalıyor
Arada kalıyor.
Hmm.
gay.
Sürmüyor gay o zaman.
Bak ben onu yeni duyuyorum. Biz de bakalım o zaman bir.
Bunu yeniden alıyorsun, bunu çıkarıyorsun.
Bunları ne ediyorsun?
Niye aldın ya? Atıyor mu? Ne için?
Atıyorsun, sat.
He.
Demirciye.
Çelik mi?
Hiçbir şey bile demezsin onu gay.
Bir şey birbirine kavuşmayınca otlar kesilmiyor gay.
Ben korun amca, bırak sen, biz koyan.
Ot döndükçe dönüyor, anıl dönüyor, kalmasın gay diye. Ot birbirine
Yok yok
İyi, Allah
kavuşmadan.
ufalmış galiba ufalmış.
razı olsun.
Akülü de akü bitince bu sene kullanıyorum. Kışın kodun veriyor. 3 milyar gidiyor.
2,5 milyara bir alet verdi. Asıl verdin mi kendi çalıştırıyordu.
İyiymişmiş ya. Urbaş hani ipini çek çek çek.
Yok buna değil ötekine.
Ötekine.
Bu çalışıyor öteki.
Sizin bu dayı bizimkinden çok güçlü değil mi?
Öteki koca motoru o da iyi sürüyor da işe.
Bu koca motor insanı da yormuyor bunu. Kendi götürüyor, yürüyüveriyor rahatından. Hem çok sürüyor.
Ama onunla da işe yarasına sığmıyor.
Bizimki ufak.
Bu da ufak, ufak ya her şeye bu da giriyor.
İyi iyi sizinki ya.
Bu da giriyor, öteki de girmiyor her yere.
Taktın mı hani?
Taktım bu.
Bereket versin ya. Yine de
Burayı da çıkar.
Aha bu.
işimizi görüyor.
Dur bunu da çıkar.
Kalsın. Dur gelme. Dur gelme bu işe yaramadım ben. Çapalara.
Çapaları kasasına koyun. Ha maşallah size. Kim demiş kadınlar iş yapamaz diye.
Boş ver ya. Laf.
Bizim köyde kadınlar çok çalışıyor.
Çalışalım bakalım.
Çalışmıyoruz da aç mı öleceğiz Ülker Hanım?
Öyle.
Çalışacağız.
Mecbur.
Bana çok çalışıyorsun diyorlar ama en az çalışan
Mecbur çalış.
Benim herkes çalışıyor.
benim.
Biz senden de çok çalışıyoruz, sen bizi görmüyor musun?
Evet. Laf.
Hay ben demiyorum abla, ben zaten haylazım.
Ne halası?
Ben vallahi çalışacağım.
Siz maşallah diyorum. Bana diyorlar kendini.
Sen de çalışıyorsun. Buraya geleli her şeyi yapıyorsunuz.
Fatma abla diyorlar ki kendini yoruyorsun, yıpratıyorsun.
Kendine göre herkes valla çalışıyor, mücadelede.
Yıpratmayacaksın da pazara domates mamaya gideceğim.
Çalışmayıp da aç mı duruyor herkes kendi kendine.
Laf. Herkes başını kavzıyor valla.
Tut öpeyecek ha.
Ha şimdi onu orada takıverdin mi?
Uğraşıyor herkes.
Ha kasayı takıverdi.
Kasayı ben vereyim. Ben var kasında.
Kasayı sen asılı ver.
Tutun mu?
Hayır, kasada taş yok.
Taş yok ya.
Tut.
Orada düzü sabahla ben.
Takıyordu bunlar. Ben öğrendiydim gayet takmasın ne o zaman gücü yokmuş amca. Edemiyormuş.
Olmadı mı kız? Dur be sen.
Olmadı hani.
Dur be kasa
Olmadı, olmadı.
Olmadı. Dur hanım öyle çeviren az dur.
Dur bir sen.
Ay ay dur sen.
Ağzına taş koy bize.
Kasa geri kaçıyor ya.
Geri kaçıverdin lan onu.
Niye koymuyor?
Nasıl o dedim. O.
Kaçıverdiğinden akıl diyor. Tut Fatma versen ben ona. Dur be, ver be beni.
Kasayı mı tutan?
Yo yo sen koy ve koy ve.
Ha, tutma gay, taş koydu gay altına.
Koy bir sen.
Ha.
Dur.
Ben ayarlarım, koy ver sen onu.
Bu
Han ayarlığında gitti.
ayarlar. Gidese kadar güzelce ille. İlle azıcık daha kaldır.
Ben elinden göremiyorum da anıl.
Geçen de
Elinden görsem aşağı indiren. Ha.
Ha.
az daha kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır.
Geçmedi hanım daha.
Geçmedi.
Şeyle vuruyor.
Vurmayla olmayacak.
Dur, dur. Dur hanım öyle.
Kasa yamuk gelir.
Ha, geçti.
Tamam kasa yamuk geliyor da. Olacak gay o kadar. Yamuk yumuk.
İyi hadi bakalım, Allah razı olsun.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Siz de sağ olun.
Koskocaman bir kucak dua aldın Hanim abla. Süleyman dayı.
Allah razı olsun ikin. Hepinizden de, senden de Ülker Hanım.
Ne edeceksin ya? O
Senden de hepimizden de.
sen bu ona muhtaç oluyor. Ben birine
Öyle
Herkes herkese
muhtaç oluyorum.
Bin arabana.
işi düşüyor.
Bin.
Bilir mi?
Hadi Süleyman dayı.
Ben tabii sürüyorum sen.
Bin.
Burası sürecek mi amcam?
Ha?
O sürer gay.
Sen nereye bineceksin?
Ben buradan hemen öyle geçiverin.
Ben de kasaya. Sen de kasaya bin.
Aa, buradan geçiren yolum.
Çaydan nasıl geçeceksin?
Ha?
Çaydan.
Ya bir de hora yurvayan bir daha gelmişken iş etmeyin.
İyi kasa neyle canım? O da
O zaman git.
Ey amca hadi.
nereden geçerse geçer.
Hadi sağ ol.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sakin.
Allah da yolumuzu açık etsin hadi.
Amin.